Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyke ya Eba Abdillah ve alel ervahilleti hallet bifinaik. Aleyke minni salamullah ebeden ma baqitu ve baqiyel leylu ve nehar. Ve la cealahullahu ahirel ehdi minna li ziyaretekum. Esselamu alel Hüseyin ve ala Ali ibnil Hüseyin ve ala evladil Hüseyin ve ala ashabil Hüseyin. Allah tüm Hüseyinlerle birlikte bizlerden, sizlerden bu yas ve matem toplantılarını en güzel şekilde kabul buyursun. Dün huzurlarınıza Erbe'in ziyaretinden İmam Hüseyin'in peygamberlerle irtibatını, aradaki vasıta olduğunu, köprü olduğunu arz ettim. Erbe'in ziyareti doğrultusunda İmam Hüseyin peygamberlerin ismiyle, sıfatıyla tanıtılmıştır. İmam Hüseyin aleyhissalatü vesselam aynı zamanda müminler ve hatta tüm insanlık arasında bir halka, bir köprü olmuştur. Erbe'in ziyaretinde yine şöyle zikrolunmuştu. Ve a'taytehu mevarisel enbiya ve cealtehu hücceten ala halqike minel evsiya. Kendisine bütün peygamberlerin mirasını verdin. Tüm peygamberlerin mirası Ehl-i Beyt aleyhisselatü vesselama İmam Hüseyin'e verilmiştir. Vasilerden kılıp yarattıklarına hüccet etti. Ehl-i Beyt, İmam Hüseyin tüm insanlığa, Allah'ın yarattığı tüm insanlara hüccet olarak karar kılınmıştır.
Bu buyruktan anlaşılan İmam Hüseyin peygamberlerin varisidir, mirasçısıdır. Enbiyanın mirası nedir? Peygamberlerin mirası neydi? Peygamberlerin maddi ve manevi bir takım mirasları vardı. Maddi miraslar nelerdi? Hazreti Musa'nın maddi mirası neydi? Elindeki asasıydı. Firavun'un sihirbazlarıyla karşı karşıya geldiğinde asasını yere vurduğunda büyük bir ejderha, büyük bir yılan olup tüm sihirbazların sihrini yuttu. Bu asa Ehl-i Beyt aleyhissalatu vesselamın yanındadır. Ve şu anda günümüzün imamı, dönemimizin imamı Ağa İmam-ı Zaman aleyhissalatü vesselamın yanındadır. Rivayetlerimizde Hazreti Musa'nın asası ve Tevrat'ı Ehl-i Beyt imamlarının yanında olduğu zikrolunmuştur. İmam-ı Cafer-i Sadık şöyle buyuruyor. En Ebi Abdillah kal semi'tuhu yekul. Ravi diyor ki Ebu Hamza-i Sumali rivayet etmiştir. İmam-ı Cafer-i Sadık'ın şöyle buyurduğunu duydum. Yekul elvahu Musa indena ve asa Musa indena ve nahnu verasetun nebiyyin. İmam-ı Sadık buyurdu ki Musa'nın levhaları bizim yanımızdadır. Musa'nın asası bizim yanımızdadır. Biz peygamberlerin mirasçısıyız. Dikkat edin, Ehl-i Beyt imamlarının yanında yer almıştır Musa'nın asası Tevrat. Miras olarak Ehl-i Beyt'e elden ele ulaşmıştır. Şehadet tabutu peygamberlerin miraslarındandı. Tevrat'ın emirlerinin içine konulduğu o sandık Bakara suresinin 248. ayeti kerimesinde geçen o tabut Ehl-i Beyt imamlarının yanındadır.
Peygamberleri onlara şöyle dedi. Ayet-i kerimedir bu. Bakara suresi 248. ayet-i kerime. Peygamberleri onlara şöyle dedi. Onun hükümdarlığının alameti size o sandığın getirilmesidir. Usul-u Kafi kitabımız Şia'nın en muteber, kaynak bakımından en güçlü kitabı olan Usul-u Kafi kitabımızda şöyle naklolunmuştur. İnnemâ meselu silahi fînâ meselu tabutu fî beni İsrail. Kânet Benu İsrail'e eyyü ehli beytin vucide tabutu ala babihim utun nübüvvete. Femen sara ileyhi silahu minna utiyel imame. Bizdeki silahlar, o peygamberlerin mirası İsrail oğullarındaki tabut gibidir. İsrail oğullarından hangi ailenin kapısında bu tabut ortaya çıksaydı nübüvvet o aileye gidiyordu, o aileye veriliyordu. Peygamberlik oradan başlıyordu. Bizde de kimde silahlar, o peygamberlerin mirası kimin yanında ise imamlık, imamet ona verilmiştir. Ve peygamberlerin bu mirası 12 imamın elindedir. Sırasıyla imamın kendisinden sonraki imama teslim etmesi ve böylelikle Ağa İmam-ı Zaman Aleyhisselatü Vesselam'ın elindedir. Peygamberlerin maddi miraslarından birisi de Hazreti Yusuf'un gömleğiydi. Yine aynı kitabımızda, Usul-u Kafi kitabında şöyle nakledilmiştir. Mufaddal bin Ömer şöyle rivayet eder. İmam-ı Sadık Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle buyurduğunu duydum. Yusuf'un gömleğinin ne olduğunu biliyor musunuz? Ravi diyor ki dedim hayır efendim. Buyurdu ki İbrahim'i yakmak için büyük ateş yaktıklarında, mancanağa bırakıp ateşe attıklarında Cebrail cennetten bir tane gömlek getirdi, onu Hazreti İbrahim'e giydirdi.
O elbiseyi giydikten sonra ne sıcak ne de soğuk Hazreti İbrahim'e zarar vermedi. Ayeti kerimede buyuruluyor ya, biz ateşe vahyettik, İbrahim'i ne üşüt ne de yak. Yusuf'un gömleği mirastı. O gömleği Cebrail Hazreti İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'a giydirmişti. İbrahim peygamber vefat ettiği zaman bu gömleği bir muskanın bir şeyin içerisine, bir torbanın içerisine bırakıp oğlu İshak'a verdi. İshak peygamber de vefatında oğlu Yakup'a verdi. Yakup peygambere verdi. Yakup peygamberin oğlu Yusuf da dünyaya geldiğinde Yusuf'a verdi o gömleği. Ve Yusuf aleyhissalatü vesselam o gömleği kendisiyle birlikte taşıdı. Ve başından geçen o olaylar, kuyuya atılması, Mısır'a gitmesi, Mısır'da köle olarak satılması, zindana atılması, zindandan çıkması. Ve Yusuf aleyhissalatü vesselam o torbayı açıp gömleğini babasına gönderdiğinde babası dedi ki, eğer bana deli demeseniz, bunamış demeseniz Yusuf'un kokusunu alıyorum. Ayeti kerimedir burası. Yusuf Aleyhisselatü Vesselam'ın o filminde seyretseniz aynı sahneyi canlandırmışlar. Ben Yusuf'un kokusunu hissediyorum. Ravi diyor ki, dedim ki anam babam sana feda olsun, kurban olayım sana. Bu gömlek daha sonra ne oldu? Yusuf'tan sonra ne oldu? Kime gitti bu gömlek? İmam buyurdu ki ehline gitti. Ve daha sonra şöyle buyurdu. Nebiler miras olarak bıraktıkları ilim ve başka eşyaları son peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyhi ve selleme ona ulaştı. Ondan da biz Ehli Beyt'e. Peygamberlerin zahiri miraslarıydı. Peygamberimizin şahsı eşyaları, peygamberin savaşlarda giydiği zirehi, peygamberin kılıcı, peygamberin sancağı, savaşlarda kullandığı özel sancağı hepsi Ehl-i Beyt imamlarına intikal oldu. Yine konu hakkında Usul-u Kafi kitabımızda naklolunmuştur.
Said Es-Semame şöyle rivayet ediyor. Rivayet uzundur, sadece bizim mahalle şahit dediğimiz konumuzla ilgili bölümünü aktarıyorum. İmam-ı Sadık'ın yanında bulunuyordum. Yemen'den bir grup Zeydiye mezhebine tabi olan kişiler geldi. Ben de peygamberin oğlunun yanındaydım. Arada konuşmalar geçti. İmam şöyle buyurdu. Peygamberin sancağı, peygamberin zirehi, peygamberin miğferi, şahsı eşyaları bizim elimizdedir. Davutoğlu Süleyman'ın mühürü bizdedir. Ve dikkat ederseniz peygamberlerin mirası İmam Hüseyin Aleyhisselatü Vesselam 12 imamdadır. Ve ziyareti Erbe'inde bu konuya işaret edilmiştir. Peygamberlerin manevi mirasları da Ehl-i Beyt aleyhimussalatu vesselama verilmiştir. Peygamberlerin manevi miraslarından ilki İsmi Azam'dı. İsmi Azam hadisin buyruğuyla 73 harften oluşmuş, bir tanesi Asif'in yanındaydı. Hazreti Süleyman Aleyhisselatü Vesselam ki Belkıs'ın tahtını kim getirecek dediğinde o yanında İsmi Azam'dan bir tanesi olan dedi, bir göz açıp kapayana kadar getiririm senin yanına ve getirdi. O İsmi Azam'ı söylemesiyle yer yarıldı. Adeta yere elini sokup oradan alıp getirdi, Hazreti Süleyman'ın önüne bıraktı. Tekrar eski halini buldu. Ehl-i Beyt aleyhimussalatü vesselamın yanında ise bu İsmi Azam'ın harflerinin 72'si mevcuttur. Bir tanesi Allah indindedir, Allah katındadır. Gaybi bilgiler için yüce yaratan kendi yanında tutmuştur. Yine Usulü Kafi kitabımızda naklolunan hadiste şöyle naklolunmuştur. İmam-ı Cafer-i Sadık Aleyhisselatü Vesselam'dan naklen şöyle buyurulmuştur. Harun bin Cem Ebi Abdullah İmam Sadık'tan rivayet etmiştir. Meryem oğlu İsa'ya İsmi Azam'dan iki harf verilmiştir. Ve bu harflerle hareket ediyordu. Yani ölüleri dirilttiğinde bu harflerden istifade edip ölüleri diriltiyordu. Anadan doğma amaları iyileştirdiğinde bu harften istifade ediyordu. Hazreti İsa mezarın başına gelip yüzyıllar önce ölmüş bir mezarın başında durduğunda "Kom beiznillah" dediğinde kalk Allah'ın emriyle kalkıp Hazreti İsa'nın sorularına cevap veriyordu. Bu ayeti kerimedir. Bunu ayet bize haber vermiştir. Ya Hazreti İsa buyurdu, evde sakladıklarınızdan haber veririm size.
Bu ismi azamdan Hazreti Musa'ya 4 harf verilmişti. Hazreti İbrahim'e 8 harf, Hazreti Nuh'a 15 harf, Adem'e ise 25 harf verilmişti. Allah bu harflerin tümünü Peygamberimizde topladı. 73 ismi azamdan 72 tanesini Peygamberimizde topladı. Ve Peygamberden de miras olarak Ehl-i Beyt aleyhimussalatu vesselama kaldı. Peygamberlerin manevi miraslarından bir diğeri ise tevhiddi. Kelime-i tevhid, la ilahe illallah, Muhammeden Resulullah'tı. Ve bu kelime-i tevhidi miras alan İmam Hüseyin Aleyhisselatü Vesselam kendi döneminde ihya etti. İmam Hüseyin pak kanını, evlatlarının kanını Allah yolunda vererek zalimlerin sultasından kelime-i tevhidi kurtardı. Emevileri ebedi lanete sürükleyerek Emevilerin şerrinden kelime-i tevhidi korumuş oldu. Bundan dolayıdır ki Erbe'in ziyaretinde İmam-ı Cafer-i Sadık Aleyhisselatü Vesselam İmam Hüseyin'i tanıtırken peygamberlerin vasisi, tüm peygamberlerin mirasçısı olarak bize tanıtmıştır. Allah bizleri İmam Hüseyin ve yaranlarını tanıyan salih, mümin, dindarlardan karar kılsın.